Douyin, iki bin on altı yılında ByteDance diye bir şirket tarafından kuruldu. Bu, Çin'de kısa videolar paylaşılabilen bir sosyalmedya uygulaması. Çin'de hemen çok sevildi ve TikTok'un bütün dünyada tanınmasının da yolunu açtı. Douyin'in anlamı sallanan ses demek. Bu da ilk başlarda müzik ve ritme ne kadar önem verdiklerini gösteriyor. İnsanlar burada eğlenceli videolar çekiyor. Bazen şarkılara dudak oynatıyorlar ya da dans ediyorlar. Uygulamanın kullanımı çok kolay olduğu için video yapmak herkes için basitti. Bu yüzden de hemen yayıldı. Douyin'in bu kadar başarılı olmasının sırrı, Çin'deki internet modasını ve kültürü iyi anlamasıydı. Oradaki insanlara hitap eden şeyler sundu. Mesela popüler müzikler, herkesin katıldığı meydan okumalar ve komik paylaşımlar gibi. TikTok bütün dünyada tanınmadan önce bile Douyin, Çin'de kocaman bir devdi. Çok akıllı bir sistemi var. Bu sistem sayesinde herkese özel, seveceği videolar gösteriyor. Uygulamanın kolay kullanımı ve insanı kendine bağlayan yapısı onun bir numara olmasını sağladı. Douyin, kısa videoların ne kadar güçlü olduğunu ve ByteDance'in böyle herkesin konuştuğu platformlar yapabildiğini gösterdi. Bir kültür olayı haline geldi. Çin'deki gençlerin modern yaşamını yansıtıyordu. Douyin'in ilk başarısı, kısa video platformlarının ne kadar büyük işler yapabileceğini gösterdi. Douyin ve TikTok aynı şirketin olsa da aslında farklı uygulamalar. Douyin sadece Çin'de kullanılıyor. TikTok ise dünyanın geri kalanında. Douyin'deki içerik kuralları biraz daha sıkı. Çünkü Çin hükümeti denetliyor. Douyin'de genellikle daha gelişmiş internetten alışveriş özellikleri ve daha iyi arama seçenekleri var. Douyin, eğitici ve bilgilendirici içeriklere de önem veriyor. Bu da Çin toplumundaki yerini gösteriyor. Kullanıcıların yaşları ve internette ne yaptıkları da farklı. Mesela Douyin'i kullananlar biraz daha büyük yaşta. Uygulama içinden bir şeyler almak ve canlı yayınlarda alışveriş yapmak Douyin'de çok yaygın. Bu da onu iş yerleri için güçlü bir araç yapıyor. TikTok'ta internetten alışveriş özelliklerini geliştiriyor ama bu konuda Douyin daha önde. Douyin'in insanı kendine bağlamasının sırrı güçlü tavsiye sisteminde. Kullanıcıların neler sevdiğine bakıp onlara özel bir senin için sayfası hazırlıyor. Uygulamanın içindeki video düzenleme araçları sayesinde içerik üretmek çok kolay ve herkes yapabilir. Douyin'de hem kısa hem de daha uzun videolar paylaşılabiliyor. Bu da farklı içerik üreticilerini çekiyor. Canlı yayınlar çok önemli bir parçası. Genellikle internetten alışveriş için kullanılıyor.
Douyin'in içinde yemek siparişi ya da internetten alışveriş gibi hizmetler sunan küçük programlar da var. İnsanların birbiriyle etkileşimi çok önemli. Düet ve birleştirme gibi özellikler sayesinde bir topluluk oluşuyor. Kullanıcılar içerik üreticilerini takip edebiliyor, videoları beğenebiliyor ve yorumlarda sohbet edebiliyor. Douyin, popüler konulara ve herkesin katıldığı meydan okumalara katılmayı teşvik ediyor. Bu platformda önemli olan aktif olmak, bir şeyler üretmek ve insanlarla bağ kurmak. Bu canlı sosyal ortam, onun büyümesini ve sevilmesini sağlıyor. Douyin'in sürekli yenilenen özellikleri, kullanıcıların ilgisini canlı tutuyor ve uygulamanın sıkıcı olmasını engelliyor. Douyin'in Çin'de bu kadar sevilmesinin nedeni, Çin kültürünü çok iyi anlaması. Uygulama oradaki modayı, mizahı ve toplumun değerlerini yansıtıyor. Bu da insanlara yakın geliyor. İnternetten alışveriş özelliklerinin olması popülerliğinde çok büyük bir etken. Canlı yayın alışveriş etkinlikleri sayesinde çok büyük paralar kazanılıyor. Douyin, Çin'in biraz daha kapalı dijital dünyasından faydalanıyor. Yani daha az rakibi var. Çin'deki birçok insan için günlük dijital hayatın vazgeçilmez bir parçası oldu. Platformun sürekli yenilik yapması, kullanıcıların ilgisini canlı tutuyor. Douyin düzenli olarak yeni özellikler getiriyor ve değişen modaya ayak uyduruyor. Akıllı sistemi sayesinde her zaman yeni ve kişiye özel içerikler sunuyor. Douyin hem bir eğlence hem de bir bilgi kaynağı olarak görülüyor. Douyin, Çin'in dijital dünyasını yeniden şekillendirdi ve kısa videoları popüler hale getirdi. İçerik üretmeyi herkes için mümkün kıldı. Artık isteyen herkes bir şeyler üretebiliyor. Douyin, dijital pazarlama ve reklamcılık yöntemlerinde büyük bir değişiklik yarattı. Platformdaki influencer pazarlaması kocaman bir sektör haline geldi. Çin'deki tüketicilere ulaşmak ve onlarla etkileşim kurmak için bu uygulama çok önemli. Douyin'in etkisi eğitim ve bilgi yayma alanlarına kadar uzanıyor. Covid on dokuz salgını sırasında çok önemli bir rol oynadı. Platform, kurallar çerçevesinde toplumsal konularda yorum yapılabilecek bir alan sunuyor. Douyin, Çin'de hem bir kültür olayı hem de ekonomiyi hareketlendiren bir güç. Hikayesi hala devam ediyor ve Çin'in teknolojik yeniliklerini gözler önüne seriyor.